Selam arkadaşlar. Şimdi kol detayına geldik. Onu göstereceğim size. Nasıl yapacağımızı, nasıl ayarlayacağımızı, artırmaları nasıl yapacağımızı. Şu yaptığım örnek benim kendi yorumum. Size göre bir tık zor gelebilir. O yüzden size farklı bir kol şeklini göstereceğim. Şeklini derken daha kolay bir versiyonunu göstereceğim. Şu kısım sizi yorabilir. Ama fotoğrafını çekip atacağım. Biraz ilerletince, yani tığ işi, modern tığ işi tekniğini biraz ilerletince kavrayabileceğinizi, yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunun fotoğrafını silmeden muhafaza edin. Videolarınızın arasında kalsın. Burası artırma şekli. Yani kolun üst kısmını, omuza yakın olan kısmını genişletmek için uyguladığım bir teknik. Spontan olarak geliştirdim ve uyguladım. Yani bir plan, proje dahilinde bir şey değil. Şimdi size yine yukarıya doğru genişleyen bir şeklini göstereceğim. Daha basit, daha kolay, herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Bunu ilk etapta uygulamanızı istiyorum. Oturttuktan sonra bir sonraki kazağınızda, bluzunuzda, hırka yaparsanız hırkada bunu uygulayabilirsiniz. Biraz üstünde çalışmak gerekiyor. Şu artırmalarını, hesap işi biraz. Yani kafanızda oturtmazsanız zor. Uygulamanız zor. Benim de her adımı tek tek göstermem çok zor. Çünkü her aşamasını, her sırasını tek tek göstermem gerek. O da imkansız biliyorsunuz. Yani bir kol için en az 25 tane, 20-25 tane video çekmem lazım. Şimdi size bir ara video atacağım. Şu an benim amatör kameramanların hepsi meşgul. Kimisi özel ders alıyor, kimisi ders çalışıyor, kimisi dışarıda. O yüzden kolu başlayacağız.
Artırmasını da göstereceğim. Ara videoda size kol ölçüsünü nasıl almanız gerektiğini göstereceğim uygulamalı olarak kendi üzerimde. O yüzden şimdi şu kol ölçüsü biliyorsunuz önemli değil. Herkesin kendi kol ölçüsü var. Onun boyunda sağlıklı bir ölçü almanız gerekiyor. Ben bunu şu modele göre başladım. Başlangıcı aynı şey gibi. Diğer parçaları ön ve arka parçanın başlangıcı gibi. Zincir üzerine git gel Selanik uyguladım. Yani yukarıya çıktım. Şu üst kısmı aşağı tekrar indim. Şimdi biliyorsunuz aşağıda yine kolda da diğer parçalar gibi aşağı kısmına lastik yapacağız. Lastiği diğer parçalarda olduğu gibi 7 ilmek üzerine oturttum. Yani ilk 7 ilmeğimizi lastiğe ayıracağız. Onu yapalım. Başlangıcı falan her şeyi aynı. Yani bir değişiklik yok. Model koyma şekli, yeri aynı. Yine de ben göstereceğim tekrar. Burada önemli olan artırması, yani lastiğin üzerine lastikten sonraki kısmın artması, yani şu gördüğünüz şeklin oluşması. Bunu şöyle katladığımızda daha net göreceksiniz. Şöyle düşünün ve size göstereceğim şekli biraz daha üst taraf genişleyecek. Çünkü bura ile lastiğin üstündeki şu artış ile en üstteki artış eşit olacak. Şimdi ilk sırada bir şeyimiz yok bakın. Deseni koyuyoruz. Yukarıya çıkıp aşağı tekrar iniyoruz. İnerken artış yapacağız. Hemen şurada ilk 7 ilmekten sonra desenimi oluşturmaya başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biliyorsunuz 7 tane lastik için ayırdığımız ilmekten sonra ne yapıyoruz? Desenimizi yani ajurumuzu koyuyoruz. 3 tane zincir çektim ve 3 ilmek atladıktan sonra dördüncüsüne önce çakma sık iğne, sonra Selanik ve son olarak üçüncüsünü de zincir kaydırma yaparak tekrar aynı işlemi başa aldım. 1, 2, 3, dördüncüsüne çakma sık iğne, Selanik Ve zincir kaydırma. Şimdi bunu yukarıya kadar uygulayacağım. Üst kısma kadar. Üst kısımda şurada 5 tane ilmeğimiz var. Size kaç denk gelirse. Yani bu şu ajuru oluşturacak kadar fazla ise mesela 5 değil de 8, 9 şeklinde ise tabii doğal olarak bir tane daha ajur yapmanız lazım. Yani 3 taneden sonra eğer 4 tane artarsa ne yapacağız? 3 tanesini biz yine ajur yapmak için kullanacağız. Dördüncüsünü çakma sık iğne yapıp döneceğiz. Yani 3'ten fazlası 5, 4 daha 9. Yani burada 9 tane artarsa yine bir tane ajur oluşturmamız gerek. Onu artık mantığınızın bir köşesine oturtmanız gerekiyor. Şimdi benim bu yaptığım kolda burada 5 tane arttı. O 5 taneyi çakma sık iğne, Selanik, zincir kaydırma, çakma sık iğne, pardon, Selanik ve son olarak yine Selanik yapıp geri döneceğim. Burada artırmamız yok. Bir üstte şurada başlayacağız artırmamıza. Pardon, zaten artırma yok kolda. Kolda artırma işlemimiz yok arkadaşlar, pardon. Şöyle düşünün. Yani bu ön ve arka parçada olduğu gibi omuz kısmı artırması olmadığı için artırma işlemi yok. Düz çıkıyoruz. Sayılarımız sabit kalacak. Bu düşük kol biliyorsunuz. Düşük kolda artırma yok. Şimdi söylediğim gibi yukarıya çıkacağım. Tekrar aşağı ineceğim. İnişte şu lastik kısmına dönmeden, yani devam etmeden şuradan geri döneceğiz. O dönüşü göstereceğim size. Şimdi dönüşte arkadaşlar lastiğe devam etmiyorum. Yani şu ajurları koyduktan sonra biliyorsunuz yukarıya çıktım ajurları koyarak geri tekrar üstünü Selanik'le tersten indim aşağı doğru. Selanik'le. Ve lastik şurası, kol ağzımız burası, 7 tane ilmek var. O 7 tane ilmeği bırakıyorum orada. Buradan geri dönüyorum.
Bu bizim artırma şeklimiz. Yani lastiğin üzerini, lastikten yukarısını genişletme biçimimiz. Burayı dönerken yine biliyorsunuz burası benim desen koyma, ajur koyma sıram. Şu ajurun üzerine ne yapıyorum? 3 tane Selanik yapıyorum. Başlangıçta arkadaşlar yani şurada yaptığımız gibi çakma sık iğne yapmıyoruz. Hepsini Selanik yapıyoruz. Buradaki lastiğin üstündeki bu artırma şeklini o şekilde yapıyoruz. Diğerlerini yine bildiğimiz gibi yapacağız. Mesela bundan sonrakini gösteriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atladım ve bakın yine çakma sık iğne, Selanik ve zincir kaydırma. Yani sadece şu lastiğin üzerindeki dönüşlerde yaptığımız şu 3 tane Selanik kısmı böyle. Yani burada çakma sık iğne, Selanik, zincir kaydırma değil, 3 tane Selanik yapacağız. Lastiğin hemen üstündeki dönüşlerde. Yani dönüşlerde uyguladığımız şeyi, 3 tane ilmeği. Gerisini bildiğimiz gibi çakma sık iğne, Selanik ve zincir kaydırma yapacağız. Şimdi tekrar görüyorsunuz. Zincir kaydırma, pardon, zincir çekme ve 3 tane atlama, çakma sık iğne, Selanik ve zincir kaydırma. Bundan sonraki işlemlerimiz yine rutin. Şu şekilde devam edecek. Yine biliyorsunuz kolun üst kısmında ne denk geliyorsa onu yapacağız. Selanik'le aşağı ineceğiz. Burada artırmamız yok artık. Kolda artırma yok. Düz olacak. Düşük kol yaptığımız için. İkinci artırmayı da göstereceğim size. Yine yukarıya çıkıp aşağı ineyim. Şu kısımdaki birleştirme ilmeğini göstereyim. Ve bir sonraki artırma şeklini, biçimini tekrar edelim. Pekiştirmek için. Ondan sonra bir sonraki videoya geçelim. Şimdi şu birleştirme işlemini daha önce göstermiştim size zaten ama tekrar uyguluyorum. Son ilmeğe kadar örüyoruz. Bu sonuncu ilmek ve şu köşeyi tığımıza geçiriyoruz. Şu şekilde.
Şöyle iki tane ilmek varmış gibi görünüyor. Ondan sonra ipimizi arkadan öne, önden arkaya aldıktan sonra sıradaki, yani alttaki lastik kısmındaki 7. ilmeğe batarak çıkardığımız ilmeği hepsinin içinden geçiriyoruz. Birleştirme işlemimiz bu. Sonra Selanik'le lastik kısmını örmeye devam ediyoruz. O birleştirme ilmeğimiz aynı zamanda lastiğe ait olan 7. ilmeğimiz. Şimdi döndüm. Bakın burada şurada bir artış söz konusu. Buraya gelip döndüğümüz için lastik artmazken buradaki sıramız bir sıra artıyor. Fazla oluyor yani. Ne olacak? Lastik kısa kalacak. Aynı şiş örgüsündeki gibi lastik dar olacak. Kolumuzun üzerine düşmeyecek. Yani nasıl diyeyim? Üst kadar genişlemeyecek. Daha dar olacak. Şimdi tekrar Selanik'le lastiğimi örüyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Bu lastiğime ait olan ilmekler. Şimdi şu kısmına ne yapmam lazım? Şu ajuru tekrar etmem lazım. Şunun üzerine 3 tane zincir çekiyorum ve 3 atlayarak çakma sık iğne, Selanik ve zincir kaydırmadan oluşan o üçlü örgümü tekrar ediyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı işleme devam ediyorum. Yani aslında birinci sıranın tekrarını uygulamış oluyorum. Yani şu sıranın tekrarını yapacağım buraya. Ne yapacağız ondan sonra? Bir sonraki sırada yine üstünü giderken, üst kısmını giderken şuraya geldiğimizde geri döneceğiz. Çünkü oraya bizim yine artış yapmamız lazım.
Şurada yine artış yapmamız lazım ki üst tarafı genişlerken lastik kısmı dar kalsın. Lastik kısmımız şu kısmı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 tane Selanik sırası var. Aralarda da biliyorsunuz arka tarafı Selanik olan ters görünümlü bir sıramız var. Ama şu Selanikleri sayarsak 17 tane. Şimdi şöyle katladığımızda şu kısım bizim sevdiğimiz bir kazağımızın, yani olmasını istediğimiz kazak lastiği genişliğinde olmalı. Yani şöyle bileğimize şöyle tuttuğumuzda şurayı diktiğimizi farz edersek şöyle görünmeli. Hani bunu nasıl istiyorsanız tabii öyle yapabilirsiniz. Hani biraz daha uzun yaparsınız, biraz daha geniş yaparsınız. Şimdiki gençler biraz daha dökümlü, elinin üzerine düşen kol tercih ediyorlar. Onların tercihine göre ayarlayabiliriz onu. Yani geniş ya da dar olması sizin elinizde. Geniş olmasını istiyorsanız bir iki sıra fazla yaparsınız. Dar olmasını istiyorsanız da daha kısa tutarsınız. Yani daha az yaparsınız sıra sayınızı. Şimdi bir sonraki videoda kol ölçümüzü nasıl alacağımızı göstereceğim. Burayı anlamışsınızdır umarım. Yani şuraya şu deseni koyduğumuzda koyduk. Geri tekrar aşağı indiğimizde şu üzerindeki 3 ilmeği örüp geri döneceğiz. Burada artış uygulayacağız yani. Buradan geri döneceğiz. Tekrar yukarıya çıkıp aşağı indiğimizde lastiğe geleceğiz. Yani bir sıra lastiğe ineceğiz. Bir sıra inmeden döneceğiz. Bir sıra ineceğiz. Bir sıra inmeden döneceğiz. Üst kısım lastik kısmının iki katı olması gerek. Tabii doğal olarak. Yani burası 17 Selanik sırasıysa burası 34 Selanik sırası olur. Matematiksel olarak. Arada fotoğraf atacağım size ördükçe. Kolay gelsin.